Kolombiya, Brezilya, Meksika, İspanya. Özel jetlerle, lüks yatlarla, gemilerle Türkiye'ye kilolarca kokain gelmeye başladı. Değeri milyonlarca dolar olan bu kokainler Türkiye'ye nasıl giriş yapıyor? Mal nasıl dağıtılıyor? Bu işten kimler pay alıyor? Türk halkı bu zehirlerle nasıl uyuşturuluyor? Şarkılara konu olan, her sokak başında karşımıza çıkan bu manzaranın sorumlusu kim? Bold Medya, Türkiye'nin uyuşturucu dosyasını açıyor.
Otu sardım yaktım, sarstı beni kerata.
Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Hastasıyız dede.
Hapın etkisi mi lan yoksa?
Bonzai'nin tripleri, ölüyorum ula sesimi duyan yok mu?
17-25 Aralık yolsuzluk operasyonlarından sonra emniyetin içi boşaltıldı. Tecrübeli narkotik, kaçakçılık polisleri ya sürüldü ya da KHK'larla işten atıldı. Uyuşturucu baronlarını bezdiren, Türkiye'yi uyuşturucu rotası olmaktan çıkaran polislerin yerini tecrübesiz, siyasetin emrinde polisler aldı.
Hırsızdan korksak polis olmazdık be!
Sadece polis değil, yargı da bozuldu. Büyük eroin operasyonlarına ve birçok cinayete ismi karışan İranlı uyuşturucu baronu Naci Şerifi Zindaşti, AKP'li Burhan Kuzu'yla bağlantılarını kullanarak bir hakime tam 3,5 milyon dolar rüşvet vererek hapisten kurtuldu.
Baronla filan irtibatım olamaz. Bulunduğum konum buna müsait değildir. Mizacım buna müsait değildir. Sigara bile bilmem. Beni bilen bilir. Efendim ne para ne pulla işim olmaz.
Polisin ve yargının darmadağın olduğu Türkiye'de uyuşturucu baronlarına yol verildi.
3,5 milyon dolarlık bir rüşvetle Zindaşti gibi büyük bir uyuşturucu baronunu hapisten çıkartabiliyorsunuz Türkiye'de. 3,5 milyon dolar bu adamlar için gerçekten çerez parası.
Büyük uyuşturucu trafiği ile ilgili ilk skandal Haziran 2020'de patladı. Kolombiya narkotik polisi, Buenaventura limanından Türkiye'ye deniz yoluyla seyahat edecek iki konteynerde sokak değeri 265 milyon dolar olan yaklaşık 5 ton kokain ele geçirildiğini duyurdu. Kokainin Türkiye'de kime teslim edileceği ise araştırılmadı. Dosyanın üstü örtüldü.
Biz 4 ton 900 kilo bulgur getirsek faturayı eksik yazdın diye bizi gene nezarete atarsınız ya. Lan kokain bu ya. Lan niye operasyon yok?
Organize suç dünyasını çok iyi bilen Sedat Peker, ifşaları ile uyuşturucunun Türkiye'ye nasıl geldiğini, oluşturulan yeni rotaları anlattı. Peker, eski Başbakan Binali Yıldırım'ın oğlunun bizzat uyuşturucu trafiğinde önemli bir rol oynadığını iddia etti.
Peker'in ifşaatıyla devletin içinde yer alan bazı grupların uyuşturucu işinde aktif görev aldığı ortaya çıktı. Sonra peşi sıra bu bilgiyi doğrulayan gelişmeler yaşandı. Önce Brezilya'da Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı uçağı olarak yıllarca ATA adıyla kullanılan özel jette 24 valize bölünmüş 260 milyon euro değerinde tam 1304 kilo kokain ele geçirildi.
Uçak İzmir'den kalkmış, Brezilya'ya gitmiş, kokainle doldurulmuş, Belçika Brüksel'e gidecekken Brezilya polisinin baskınına uğradı. Sedat Peker bize normalde nasıl anlattı kokain rotasını? Güney Amerika'dan kokain getiriliyor, Kıbrıs'ta iş adamı Halil Falyalı ve Bodrum Yalıkavak Marina Mehmet Ağar'ın ekseninden Orta Doğu'ya sevk ediliyor. Güney Amerika, Kıbrıs, Bodrum Yalıkavak Marina ve Orta Doğu şeklinde rotayı bu şekilde çizmişti Sedat Peker. Fakat biz bu sevkiyatta ve bu baskında şunu görüyoruz ki aynı zamanda Türkiye'ye ait havayolu şirketleri kullanılarak kokain doğrudan Güney Amerika'dan Avrupa Birliği'nin kalbi Belçika Brüksel'e de götürülüyor.
Bir Türk firmasının %50 ortağı olduğu Malta limanında muz kutularına gizlenmiş piyasa değeri 108 milyon euro olan 800 kilogram yüksek saflıkta kokain ele geçirildi. Peker'in suçladığı Başbakan Binali Yıldırım'ın Malta bağlantısı var, çocukları nakliye işleri için çeşitli Malta şirketlerini işletiyor.
Bugünkü yayınladığı videoda bizi de oğlum Erkam Yıldırım'ı da zikretti.
Yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey.
İspanyol polisi, Kanarya Adaları açıklarında durdurduğu bir balıkçı teknesinin deposunda piyasa değeri 72 milyon euro olan yaklaşık 3 ton kokain buldu. İlginç bir şekilde geminin 4 mürettebatı da Türk çıktı ve tutuklandı. Muz kutuları veya farklı şekillerde Türkiye'ye sokulan kokainlerde limanlar kullanılıyor. En kritik yerse Mersin.
İşte Mersin Limanı dünyaya uyuşturucu dağıtımının yapıldığı bir merkeze de dönüştürüldü. Burada bürokratlara ve emniyet güçlerine sesleniyorum. Siz görevinizi yapmayınca Mersin uyuşturucu ticaretinin merkezine dönüşüyor.
Limanlara gönderilen uyuşturucuların Türkiye'de olan alıcıları korunuyor ve gizleniyor. Soruşturmalar derinleştirilip baronlara ulaşılamıyor, denetimler yapılmıyor. Adeta Türkiye, Kolombiya'dan Avrupa ve Orta Doğu'ya bir kokain dağıtım merkezi haline geldi.
Bu kadar gündemde olmasına rağmen, bu kadar Türkiye'nin gözünün buraya çevrilmesine rağmen bu sevkiyat durmadığına göre ve bu kadar büyük sevkiyatlar devam ettiğine göre Türkiye'nin artık Güney Amerika ülkelerinden farkı yok.
Uyuşturucu ticaretinde üreten, malın gerçek sahibi, nakliyeci, piyasaya süren şeklinde iş bölümü var. Her işi yapan gruplar ayrı. Türkiye'deki uyuşturucu baronları özellikle nakliyeden pay alıyor.
Ancak hiçbir nakliyeci 3 ton kokaini tek seferde nakletmeye cesaret edemez. Çünkü yakalanması durumunda biter. Bazı siyasetçilerin uyuşturucu ticaretinde rol alması ve garanti vermesi bu kadar büyük miktarlarda uyuşturucu sevkiyatlarının yapılmasına neden oluyor.
Amerikan uyuşturucu raporunda Peker'e de referans var. Ciddiye aldıklarını gösteriyor Peker'in ifadelerini. Her ne kadar Türkiye'de bununla ilgili bir somut bir takım şeyleri göremesek de. Şunda hemfikiriz diye düşünüyorum ben. Bir, Türkiye'de devletten birileri bu işin içerisinde aktif bir şekilde.
Geçtiğimiz günlerde uyuşturucu ticaretinin siyasi bağlantıları üzerine önemli bir gelişme yaşandı. Almanya gümrüğünün ihbarıyla Kolombiya'dan kozmetik ürün adı altında Türkiye'ye tam 111 kilo kokain getiren L'actone Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ali Osman Akat suçüstü yapılarak yakalandı. Normal bir iş adamı gibi görünen Ali Osman Akat'ın fotoğraf albümü çok zengin. AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Erdoğan, Bilal Erdoğan, Berat Albayrak, Süleyman Soylu, Mevlüt Çavuşoğlu, Nihat Zeybekçi, Numan Kurtulmuş, Taner Yıldırım, Ruhsar Pekcan'la fotoğrafları var. Liste böyle uzayıp gidiyor. Sedat Peker'in videolarında bahsettiği Paramount Otel'e çöken iş adamı Cihan Ekşioğlu ve oğlu, Venezüela Caracas'a kokain ticareti için seyahat ettiği iddia edilen Binali Yıldırım da albümde yerini almış. Yok yok. Kenevir ekip yaygınlaştırmak isteyen Akit yazarı Abdurrahman Dilipağ'ın bile uyuşturucu ticaretinden hapiste olan Ali Osman Akat'la fotoğrafı var.
2 yıldır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hijyen seti kullanıyoruz. İşte bakın. Kim satıyor bunları? Ali Osman Akat.
Çok merak ediyoruz. Yani bu fotoğrafları adeta bir kart vizit olarak kullanıyor mu yıllarca bu insanlar?
Bu operasyon, yani kontrollü teslimatla Ali Osman Akat'ın yakalandığı operasyon yukarıdan bir talimatla gizlenmiş. Yoksa güvenlik güçleri bunu anlatmak için birbirleriyle yarışır, bu operasyonu biz yaptık diye. Ve 4 ay boyunca gizlenmiş. Peki neden? Nedeninin yanıtını zaten Ali Osman Akat'ın fotoğraf albümünde gördük.
Ne iş var bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın bir uyuşturucu kaçakçısıyla?
Onun bütün vakti uyuşturucu baronlarıyla fotoğraf çektirmek. Zaman bulamıyor adam. Ne yapsın? Ne yapsın adam?
Uyuşturucu baronlarına yol verilmesi Türkiye içini de zehirlemeye başladı. Artık haberlerde bazı polislerin, komutanların, askerlerin uyuşturucu ticareti yaparken yakalanması normal hale geldi.
Adana'da 2019 yılında bir uyuşturucu operasyonunda şüphelileri yakalayarak ödül alan polis memuru 2 yıl sonra 24 kilogram uyuşturucuyla yakalandı.
Türkiye içerisinde uyuşturucu kullanımı yaygınlaştı. Uyuşturucu laboratuvarları çoğaldı. Zehir, geçtiği yeri de zehirliyor.
Türkiye sadece uyuşturucunun gelip geçtiği bir transit ülke değil, maalesef gençlerimizin uyuşturucu batağına düştüğü bir ülke oldu.
Çocuğum, evladım öldü benim. Mezara koyacağım onu artık.
Uyuşturucu kullandığıma çok pişmanım. 25 kilo verdim abi. Tam 25 kilom gitti abi. Gençliğim gitti abi. 3 kere öldüm abi. 3 kere.